Allah'ım yalvarıyorum. Allah'ım yalvarıyorum ya Rabbim, ne olursun Allah'ım. Acı bize ya Rabbim, yalvarıyorum.
Varmışlardır değil mi?
Ona bir şey olmasın. Allah'ım yalvarıyorum sana, yalvarıyorum.
Bir Neriman'ı aramak lazım.
Ne olur duy sesimi Allah'ım. Yalvarıyorum sana. Yalvarıyorum sana, duy sesimi.
Eyvah! Neriman telefonu da burada. Eyvahlar olsun. Eyvah!
Allah'ım ne olur babama bir şey olmasın ya Rabbim, yalvarıyorum sana, benim canımı al ona ver.
Abla.
Ben fazlalığım zaten bu evde, ona bir şey olmasın Allah'ım ne olursun. Yalvarıyorum, çıkmıyor, çıkmıyor. Say baştan. 1, 2, 3, 4.
Abla bir dakika dur, bana bak. Bana bak abla.
Çıkmıyor, çıkmıyor. 1, 2, 3, 4.
Bana bak. Abla dur, dur bana bak. Bana bak. Bana bak. Senin suçun değil, tamam mı? Senin suçun değil. Şimdi ulaşmamız lazım. Durumunu öğrenmemiz lazım, tamam? Ben Han'ı arayacağım şimdi. Han'ın telefonu da evde. Ne yapacağız? Kimi arayacağız? Tabii ya. Buldum. Telefonu kayıtlıdır kontratta.
Kimin?
Memduh Bey'in. Onlar da gitti hastaneye.
Efendim? Alo?
Alo, Memduh Bey'le mi görüşüyorum acaba?
Buyurun benim.
Safiye ben. Bizimkiler telefonlarını evde unutmuş da biz merak ettik. Aa, baba iyi mi acaba?
Henüz bir bilgi vermediler. Bekliyoruz.
Doğru söylüyorsunuz değil mi? Bir şey yok yani.
Doğruyu söylüyorum.
Tamam. Aa, anladım. O zaman acaba bir gelişme olursa bize de haber verir misiniz? Han'a söylerseniz çok sevinirim.
Tamam, iletirim.
Tamam.
Ne olmuş abla? Nasılmış baba?
Bir gelişme yokmuş Gülben.
Keşke biz de hastaneye gidebilseydik.
Leş gibi mikrop olmuş, pislik içinde buralar. Bütün o ayakkabılarıyla girdiler. Bütün hastanenin pisliğini getirecekler, mikrobunu bizi öldürecekler. Sonra babaya kim bakacak? Hadi çabuk temizle şurayı hadi. Toparla, temizle kaldığın yerden. Temizle, her tarafı temizlememiz lazım. Git çabuk. Dokunma bir yerlere.